Herkese merhaba. Gerçekten çok uzun süredir yapmak istediğim bir videoyu sonunda yapıyorum. Böyle hani başbakan açıklaması gibi oldu ama mikrofonlar bana dönmüş gibi. Gerçekten bu işlere meraklıysanız çok faydasına olacağına inandığım bazı bilgiler vermek istiyorum. Basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Herkesin evinde bile yapabileceği podcast kaydı ya da herhangi bir ses kaydı nasıl yapılır? Hangi mikrofonları kullanmak lazım? Bütçeye göre nasıl tercihler yapmak lazım? Yapacağınız işe göre hangi ekipmanı tercih etmeniz lazım? Onları anlatmaya çalışacağım. Evet, öncelikle önümdeki bu büyük cihazdan bahsedelim. RODECaster Pro ile başlayalım. Bunu hangi amaçla, nerede, kimler kullanmalı? Önce onlardan bahsedelim. 4 kanallı bir mikser aslında bu. Ama bu mikserin çok çok büyük farkı var. Eski kullanıcılar bilir, yani radyocular da bilir. Birçok şeyin tek bir cihaz içerisinde toplanmış olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten eskiden bunun için böyle şöyle rack dediğimiz şeyler vardı. Ona bir sürü kat ekipman koymamız gerekirdi. Böyle bir cihaz şu anda bunların hepsini tek başına yapabiliyor. Neler yapıyor onlardan bahsedelim. Dediğim gibi 4 tane profesyonel mikrofon girişi olan bir mikser tarafı var. Dokunmatik ekranı var. Dokunmatik ekranın içerisinden menülerle pek çok şeye müdahale etmenizi sağlayan bir arayüzü var ve ayrıca Rode'un en güzel taraflarından bir tanesi gerçekten işin peşinde, böyle hani bir kere ürünü yapıyor ve piyasaya sürüyor değil, güncellemelerini yapıyor, geliştirmesini yapıyor. Aldığınız bu cihazı uzun süre kullanabileceğiniz anlamına geliyor aslında bu. Kalitesini de daha mükemmelleştirmek için çaba sarf ettiğini söyleyebilirim. En azından ben bu cihazı kullanmaya başladığımdan beri 2 güncelleme aldı. Firmware update dediğimiz update'i aldı ve şu an çok yüksek performansla kullanıyorum. Şimdi bunu kullanırken bilmiyorum, benim daha önce yayınları, canlı yayınları da görmüşsünüzdür. Hatta Ünsal abi de söylüyor ya, Ümit Besen gibi oturuyor Timur masada diye canlı yayınlarda. RODECaster Pro birçok amaç için kullanılabiliyor. Canlı yayınlarda kullanabiliyorsunuz, podcast kaydı yapmak için kullanabiliyorsunuz. Hatta bir radyo yayını yapmak için, online bir radyo yayını yapmak için bile kullanabileceğiniz gerçekten çok kapsamlı, keyifli bir ürün. Şimdi burada bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi Bluetooth özelliğinin olması hakikaten çok enteresan şeyler yapabilmenize de olanak tanıyor. Nedir o? Mesela benim iPad'imi Bluetooth'tan tanıtıyorum. Farklı bir müzik kaynağı olarak onu gösterebiliyorum. Yanında bir cep telefonu var. Cep telefonunu Type-C bağlantısıyla bağladığınızda onu da bir kaynak olarak görebiliyor. Bunun yanında bir de USB portu var. USB portuyla da zaten hem bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Bilgisayarınıza bir ses kartı olarak da bunu tanıtabiliyorsunuz. Ayrıca da USB bir kaynaktan bir şey almak istiyorsanız onu kullanabiliyorsunuz. Bu kaynak tarafı gerçekten çok zengin ve tatmin edici. 4 kanalının olmasını Bence çok iyi. Kullandık da 4 kanalı full kullandığım yayınlarda oldu. Onun dışında bir de burada bir pad kısmı var. Bu pad kısmı da çok bence keyifli. Çünkü bu arada bunların hepsinin örneklerini de göstereceğim için rahatlıkla seyredin sadece. Önce bilgileri alın, ondan sonra detaylarına bakarız. Bu pad kısmında yüklü gelen bazı efektler, sesler, alkışlar atıyorum, kahkahalar ya da hani böyle yarışmalarda olur ya bazı tuş sesleri gibi sesler var. Bunun yanı sıra menüsünden de sayfa sayfa geçebiliyorsunuz. Farklı kendinizin ürettiği efektler olabilir, müzikler olabilir. Onları da yükleyebiliyorsunuz. Yani fabrikasyon bir standartta gelse de siz bunu kişiselleştirebiliyorsunuz. Farklı kaynakları da buralara atayabiliyorsunuz. Hatta bastığınızda çalıyor. Menüsünden ayarlanıyor mesela. Bazısı var. Bastığım anda çalsın ve sonuna kadar gitsin diyorsunuz. Ya da diyorsun ki ben bastığımda çalmaya başlasın, tekrar bastığımda sussun da diyebiliyorsunuz. Yani çok kullanışlı bir şey. Üst köşesinde gördüğünüz alanda kulaklık çıkışları var. Yani radyoculukta önemlidir. Kulağında kendi sesini ve diğerlerinin sesini net duymanı sağlar. 4 tane kulaklık çıkışıyla da aslında herkese, her mikrofonu kullanana bir tane de kulaklık verebilme şansına sahipsiniz. Bir de master ses seviyesini ayarladığı bir şey var, potansı var. Şimdi böyle ses kartları da var. Yani bir potansı çevirerek kullandığınız ses kartları da var. Biz şeyden de, yani televizyonculuktan da radyoculuktan da alıştığımız iterek kullandığımız potans özelliğini açıkçası daha çok seviyorum. O yüzden de daha kontrollü olduğunu da inanıyorum. Hemen görüyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun bütün kanalları. Bence çok keyifli o tarafta. Alt tarafta gördüğünüz yerde de çeşitli özellikler var. Mesela mute var. Hani bastığınız anda sesiniz mikrofondan açık olsa bile kanalınız gitmiyor. Bu bence önemli. Bazen hani öksüreceksin diyelim, potansı kapatmana gerek yok. Sadece buna basarak öksürüyorsun, sonra devam ediyorsun. Böylece kaydı da kesmemiş oluyorsun. Bence bu da önemli. Bir yanında da bir kulaklık işareti var. Kulaklık işaretine bastığında da aslında farklı kaynaklardan gelen sesleri de ön izleme, ön dinleme yapabilme şansına sahip oluyorsun. Böylece bir aksilik var mı yok mu test ediyorsun. Ondan sonra da yayına alabiliyorsun gibi özelliği var. Micro SD kart girişi var bir tane. Micro SD kart girişine ben 64 GB'lık bir tane hafıza kartı taktım. Müthiş bir kapasite demek ses için bu 64 GB. Yani şöyle söyleyeyim, farklı formatlarda ses kayıt etme özelliği var. WAV formatında dediğimiz en yüksek kalitede kayıt seviyesini ayarladığınız bir versiyonu var. Ki bu versiyonda şöyle de bir şey var. Mesela 4 kanallı bir kayıt yapıyorsunuz diyelim ve WAV formatta kaydı yaptığınız için hepsini tek bir mixleyerek tek bir kanal olarak kaydetmiyor. Ayrı ayrı 4 kanal olarak kaydediyor. Yani atıyorum konuklarınızdan bir tanesi o sırada öksürdü diyelim.
Ve siz editte onun kanalını sadece ayrı gördüğünüz için oradaki sesi kapatıp rahatlıkla o öksürüğün yayına çıkmasını engelleyebiliyorsunuz. Bu bence profesyonel anlamda iyi bir şey. Onun dışında farklı dediğim gibi formatlarda kayıda da destek veriyor ya da farklı kaynaklardan gelen sesleri de kullanmanızı sağlıyor. Bu arada sadece onu da hatırlatalım. 4 kanalı, mikrofon kanalını kaydetmiyor. Diğer efekt veya Bluetooth kanallarını da ayrı ayrı kaydediyor. Yani toplamda baktığınızda 8 kanallı bir edit ekranına sahip oluyorsunuz. Mesela benim sesim biraz bastır böyle. Sadece benim kanalımda tizleri biraz daha yükseltip diğerleriyle eşleyebilirsin. Ya da benim sesim uzak konuşmuşumdur o sırada. Yükselterek benim sesimi de diğerleriyle eşleyebilirsin. Ya da konuklarınızdan biri fazla bağırıyordur, onu biraz aşağıya alabilirsin gibi gibi çok daha esnek kullanım olanağı tanıması bence müthiş. Yani tek bir cihaz aldığınızda bizim eskiden bilir belki yayıncılar bilir, hibrit diye bir cihaz vardı mesela. Hibrit neydi? Telefon bağlantılarını yaptığımız, televizyonlarda hala kullanılan bir cihazdır bu bildiğim kadarıyla. En azından ben en son televizyonda çalıştığım 2000'li yılların başında hala kullanılıyordu. Bence devam da ediyordur diye düşünüyorum. Radyolarda da kullanılan bir ekipmandır. Telefon bağlantısı yaptığımız Zavazingo aslında hibrit cihazı. Şimdi burada artık hibrit cihazına ayrıca bir cihaz daha almanıza gerek yok. Dediğim gibi bir cep telefonunu da buna tanımlayabildiğiniz için telefon bağlantısı yapıyoruz diyoruz. Evet, hattımızda işte Mirhan <laughs> binici var. Mirhan diyoruz, işte bağlantıyı yapıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Telefon bağlantısı da gitmiş oluyor. Yani şurada oturarak her şeyi yönetebiliyorsunuz. Hiç başka cihazlar oraya buraya bakmanıza gerek yok. O anlamda çok pratik. Çok kompakt bir cihaz olduğu için rahatlıkla bir sırt çantasına girebiliyor. Sırt çantasında bütün ses ekipmanını taşıyabiliyorsunuz. Biz mesela bir tane üniversitede söyleşiye gittik. Tamamen bu mikrofonları çantaya doldurduk. Mikserimizi koyduk çantanın içerisine ve rahatlıkla taşıdık. Hemen masaya kurduk. 10 dakika içerisinde podcast kaydını seyircili yapma şansına sahip olduk. Onunla ilgili podcast'i de teknosafari.net'in sitesinde podcast sekmesinde bulabilirsiniz. Teknik biraz daha detay vermek gerekirse Class A dediğimiz bir preamp var. Özellikle vokal seslerindeki o sıcaklığı tonlamayı yapabilmenizi sağlayan ve onboard Apex bir kart var içerisinde. Sese dediğim gibi menülerden ayrıca müdahale de edebiliyorsunuz. Tizini, basını kontrol edebiliyorsunuz. Reverb dediğimiz ekoyu verebiliyorsunuz. Çeşitli size esneklikler tanıyor. Tabii ki müthiş bir detay kurcalamasına izin vermiyor ama gerçekten durumu kurtaracak, işi halletmenizi sağlayacak şeyler hazırda geliyor diyebiliriz. Bir güzel özelliği daha var. Benim daha önceki böyle bir cihaz kullanmadığım için bilmiyorum.
Bunda çok hoşuma giden bir özellik. Mesela birinci ve ikinci kanalda şu anda iki tane mikrofon var ve bu mikrofonları taktığım andan itibaren menüde de girdiğimde, şimdi yukarıki kameradan da görebilirsiniz. Buraya geldiğimizde, kanallara geldiğimde şu anda bir ve ikinci kanalda mikrofonum var. Birinci kanaldaki mikrofonun ne olduğunu, hangi marka model olduğunu burada görüyorsunuz. Ona göre kendini adapte ediyor. Yani bu bence çok güzel bir özellik. Buradan ikinci kanala geçtiğim zaman da ikinci kanaldaki mikrofonun hangi marka model olduğunu görüyor. Mesela direkt Rode podmic takılı diyor şu anda ve ona göre kendini kalibre ediyor cihaz. Bence bu da çok önemli bir özellik. Farklı farklı bir sürü modeller var. Tanımadığı bir modelde varsa da kondenser mikrofon veya dinamik mikrofon olarak seçerek de performansının doğru çalışmasını, yani o kanalın doğru çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Bence şahane özellik. Ses seviyesine müdahale ediyorsunuz, efekt verebiliyorsunuz, sesin tonlamasına müdahale edebiliyorsunuz. Size panelde verilen özellikler bunlar. Bluetooth'u bağlamak çok kolay. İşte USB'yi veya telefonu bağlamak çok kolay. Müthiş böyle profesyonel bilgi sahibi olmanız gerekmiyor. Yönergeleri takip ettiğinizde hızla bu işi çözebiliyorsunuz. Ayrıca kayıtları dinlemek ya da işte ne bileyim kontrol etmek istediğiniz zaman da arayüzden bunların hepsini yapma şansına yine sahipsiniz. Seslerle ilgili dediğim gibi 3 sayfaya kadar bir ses bankası var bu tarafta. İlk sayfa default'ta yüklü geliyor ama diğer iki sayfayı kendiniz yükleyebiliyorsunuz. Bilgisayara bağlarsanız ilk sayfadakileri de isterseniz değiştirebilirsiniz. Silip onun yerine başka şey koyma şansına sahipsiniz diyebilirim. Kısacası RODECaster Pro böyle bir cihaz. Fiyatı, açıklamaları ve linkini açıklama kısmında daha detaylı bulabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi gerçekten kompakt, taşınabilir ve pratik bir cihaz. Son dönemde Rode'un kendi Instagram hesabında bu arada gördüm. Özel aparatlar yapmışlar. Çok hoşuma gitti onlardan ama Türkiye'ye gelip gelmediğini henüz bilmiyorum. 220 voltla çalışıyor. Adaptörü var. Bunu söylememiştim başta. Yeni çıkarttıkları aparat sayesinde de powerbank'i bağlayarak da aslında iyice mobilize olma şansına sahipsiniz. Yani dağda, bayırda, arabanın içinde, nerede isterseniz powerbank'i bağlayarak bunu aktif edebilir ve podcast'inizi kaydedebilirsiniz. Ya da işte bir televizyon programı çekiyorsanız onun kayıtlarını bu cihazda yapabilirsiniz. Bu da bence şahane bir özellik. Evet, bu videonun sonuna geldik.
Devam edecek bu seri çünkü gördüğünüz gibi önümde farklı farklı mikrofonlar ve farklı amaçlar için hazırlanmış setuplar var. Bunları size anlatmaya devam edeceğim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlar kısmına da sizi bekliyorum. Orada da konu üzerine konuşabilirsiniz. Hem siz aranızda hem ben de arada gelir konuşurum. Bu serinin bir tanesinde de gerçekten bir podcast'i kaydedeceğiz. O kaydettiğimiz podcast'i sisteme nereye yüklediğimizi anlatacağız. Ondan sonra da insanlar sizi nasıl dinleyecek onları da anlatacağım. Yani devam edecek. O yüzden takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.